Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Adımı Bilmiyorum. Bugün sizlerle yine önemli bir konuya değineceğiz. Bugünkü konumuz yayıncı, hepinizin yakından tanıdığı Jahrein. Neden bu kadar çok seviliyor? Bu işin arkasındaki olaylar ne? Bunları hep beraber konuşacağız. Çoğu kişinin bilmediği bilgiler. Sizin için uzun araştırmalar sonucu elde ettim bu bilgileri. O yüzden güzel bir konu olacağını düşünüyorum. Yavaş yavaş konumuza geçelim. Ama öncelikle konumuza geçmeden değinmek istediğim bir konu daha var. Bu da sucuklu yumurta. Aranızda illaki sucuklu yumurtayı sevenler vardır. Ama sucuklu yumurtayı yapmak, daha doğrusu kıvamında yapmak, güzel yapmak kolay değildir. Gerçekten emek isteyen bir iş. Öncelikle sucuklu yumurta için elimizde malzemelerin olması lazım. Tabii yumurta, yağ, sucuk. İsteğe göre başka malzemeler de kullanılabilir. Mesela pul biber kullanılabilir. Güzel bir tat vermesi için hafif acı. Ben kaşar koymayı da seviyorum. Ee, ama en önemli maddelerine geldiğimizde yumurtayı görüyoruz. Yumurta köy yumurtası oldu mu bambaşka bir tat katıyor. Bakın yani küçümseyip geçmeyin. Gerçekten bir kere imkanınız varsa sucuklu yumurtayı köy yumurtasıyla yapmayı deneyin. Bana hak vereceksiniz. Köy yumurtasıyla yapılan <coughs> sucuklu yumurta, özür diliyorum, bambaşka oluyor. Tabi bu işte sucuk da önemli. Sucuğun kaliteli olması en önemlisi. Ee, bazı üç harfli marketler var hepinizin bildiği gibi. Buradaki sucukları çok tercih etmiyorum. Yani onlara sucuk gözüyle bakmıyorum. Zaten fiyatlarından da anlaşılıyor. İmkanı olanlar bu sucukları almazlar. Benim tercih ettiğim sucuklar e, coşkun sucuk olabilir mesela. Tadını beğeniyorum. Ayrıyetten buradaki kasabımın yaptığı sucuğu da beğeniyorum. Artık içine ne koyuyor bilmiyorum. Ama çok güzel bir sucuk oluyor. O üç harfli marketteki sucuklara bin basıyor. Bu yüzden sucuk da önemli. Yani sucuk denilip geçmemeli. E, hakkı verilmeli, evet. Biraz fazla para verilmeli.
Ama o sucuktan verim alınmalı, tat alınmalı diye düşünüyorum. Ayrıyetten sucuklu yumurtayı zeytinyağlı yapanlar da var. Tereyağı atıp yapanlar da var. Bu bilmiyorum çok fark eder mi? Ya elbet fark eder. Ben tereyağı atıyorum ve tereyağı atmanın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yorumlarınızı lütfen benimle paylaşın yorum kısmında. Ben tereyağı atılmasını destekliyorum. İşte, e, ayrıyetten ilk başta da dedim, sucuklu yumurtaya kaşar da atılmalı bence. İmkan varsa tabii, bunlar imkanlar dahilinde. Kaşar ayrı bir tat veriyor ve o kaşarın uzaması çok güzel bir görüntü yaratıyor. Üstüne de biraz tabii acı gezdirebiliriz. Pul biber olabilir. Farklı türde acılar olabilir. Bu artık imkanlar dahilinde. Evet, konuyu biraz açtık. Elraenn hakkında konuşacaktık. Elraenn neden bu kadar seviliyor? Perde arkasında neler var? Bunları konuşacağız sizle. Ama öncelikle size bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Doğu Afrika'da bir ülke var. Belki de çoğunuz adını duymadınız bu ülkenin. Bu ülke Cibuti. Resmi adı ile Cibuti Cumhuriyeti. Doğu Afrika'da yer alan bir ülke arkadaşlar. Alanı yirmi üç bin iki yüz kilometre kare. Nüfusu bir milyon civarı iki bin yirmi bir verilerine göre. bir milyon yüz altı bin. Resmi dillerine baktığımızda tabii ki bizi şaşırtmayacak. Fransızca var ve Arapça var. Resmi dilleri bu şekilde. Biraz daha derine inmemiz lazım. <coughs> Özür diliyorum bu ülke hakkında. Cibuti kıyı boyu uzanan büyük sahilleriyle ziyaretçilerine güzel anlar yaşatan ülkelerden biri. Ama gel gör ki Türkiye'den direkt uçuş yok. Ancak aktarmalı bir şekilde ulaşabiliyoruz Cibuti'ye. Maalesef bu da kötü. Cibuti'nin bayrağı hakkında da bilgi vermek istiyorum. Bayrağı mavi renkte bir bayrak Cibuti'nin. Neden bu bayrak kullanılıyor? Şu yüzden kullanılıyor. Fransa'dan bağımsızlık alındıktan sonra kullanılmaya başlanıyor bu bayrak. Mavi, yeşil ve beyaz renklerden oluşuyor ama ağırlık olarak mavi renk var. Beyaz rengin orta kısmında kırmızı beş köşeli bir yıldız var. Ee, yeşil renk de var demiştik. Yeşil renk dünyayı ve ülkenin halkını, mavi denizi, beyaz barışı, yıldızın rengi kırmızı ise ülkedeki beş bölgenin birliğini temsil ediyor.
Cibuti'nin nüfusundan bahsetmiştik. Başkenti çoğunuz merak ediyorsunuzdur. Cibuti ülkesinin başkenti ilginç, ilginç gelecek size. Kendisiyle aynı ismi taşıyan Cibuti şehridir. Cibuti. Cibuti. Başkent ülkenin en kalabalık yeri bu arada. Ee, farklı olarak Obuk, Tadjoura, Loya da ülkenin diğer önemli şehirleri arasındadır. Ama ülkenin büyük bir kısmı başkent Cibuti'de yaşıyor. <coughs> Cibuti'de para birimi Cibuti frangıdır arkadaşlar. Ve paramız gerçekten orada değerli. Bir Cibuti frangı on Türk, on kuruş Türk lirasıdır. Yani on kuruştur diyelim. Anlaşılır olması için. Bir Cibuti frangı on kuruş. Bu yüzden rahat rahat Cibuti'yi gezebilir, eğlenebilir, barlara gidebiliriz, diskolara gidebiliriz. Tatilimizi rahatça yapabiliriz. Bunu söylüyorum çünkü sizi düşünüyorum. Cibuti gerçekten bir cennet. Her Türk vatandaşının Cibuti'yi görmesi lazım. Ve Cibuti'de rahatça tatilini yapması lazım, keyfine bakması lazım. Cibuti hakkında da konuştuk. Bu arada sizin için Cibuti ile ilgili son bir bilgi vereyim. Cibuti'ye ne zaman gidilmesi gerek? Yani tatilimizi ona göre ayarlayabilirsek daha iyi olur. Cibuti'de arkadaşlar iki sıcak mevsim yaşanıyor. Haziran ile Ağustos ayları ülkenin en sıcak olduğu dönemlerdir. Ekim ile Nisan arası ise biraz daha serin. Yani rüzgarlı hava hakim biraz daha. O yüzden ben gitmenizi Ekim ile Nisan arası tercih ederim. Yani bence Ekim ile Nisan arası bir tarih aralığında gidin. Çok sıcak olmaz. Soğuk zaten olmaz. Yani hava serin, sıcaklık yirmi beş derece civarında. Tam gezmek için ideal bir hava bence. Cibuti'yi aklınızın bir köşesinde bulundurun. Paramız da değerli orada. Bence Cibuti'ye gidin. Ben böyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ee, konumuza gelecek olursak Elraenn. Ee, evet. Bugün de güzel konulara de-, değindik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ben adımı bilmiyorum. Hepinize mutlu, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Kendinize dikkat edin.